Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim birazcık az çıkıyor. <laughs> Gülmeyin. <laughs> Niye gülüyorsun? Sesim birazcık az çıkıyor. Birazcık hastayım. <laughs> Gözüm doldu zaten ışıktan dur.
Hı hı.
Bugün Starbucks'ta satılan bu muffinler var ya küçük. Ondan yapacağız. Bu orman meyveli olanından.
Bu harbiden hani böyle çizgi filmde yiyince böyle hani hem cezbediyor hem de böyle şey yapıyor ya, zehirleyecekmiş gibi ya.
Çok güzel. Bir kere yaptım, çok güzel oldu. İnşallah yine güzel olur. Evet. Harbi böyle Pamuk Prenses'in şeyi gibi.
Böyle hani görüntüsü de çok güzel. Bir de yanında da kahve mi yapacağız?
Bilmem, kahve içeriz. Filtre kahve yaparız.
Ya da çay içelim ya.
Ha, çay yaptık.
Kahve, çay.
Şu crumble yazıyor ya üstüne böyle şey gibi, nasıl anlatılır onu da bilmiyorum ki. Hani bir kıtırlık oluyor ya onda. O crumble işte, o da tereyağı, pudra şekeri ve unla yapılıyor. İlk önce bunu yapıp buzdolabına atacağız.
Tamam.
Ondan sonra muffin için olan şeye geçeceğiz.
Crumble dediği ne oluyor yani? Üstü böyle şey...
Ha, kıtır kıtır ya bu, üstüne böyle bir şey döküyorlar. Böyle bir tık daha çıtır oluyor ya üstü.
Ha.
Erkin, çok sabote ediyorsun videomu.
Tamam. Evet.
Tamam, ilk önce onu yapacağız arkadaşlar.
Tamam.
Ondan sonra buzdolabına açacağız onu çünkü. Kolay zaten. Aa, tereyağını çıkarmayı unuttum.
Tamam patron hadi. Tamam.
Şimdi şurada şöyle Allah. Şöyle şu bir yemek kaşığı.
Ne kadar tereyağı? Bir yemek kaşığı tereyağı.
Aynen. Bu ses de herhalde insanların kulağını birazcık şey yapıyordur. Rahatsız ediyordur.
Tabii tabii.
Evet, bir yemek kaşığı pudra şekeri, börekçiden aldığımız.
Hı hı. Böyle Kürt böreği falan yiyorsunuz ya arkadaşlar.
Kürt değil aşkım, Kürt böreği. Teşekkürler.
Kürtmüş. Bugün özellikle geçen tekrar sordum.
Allah Allah. Ama Kürt böreği diyorlar.
Kürt de diyen var. Yani finalde aynı böreği yiyoruz hesabı.
Yani aynen öyle. 2 yemek kaşığı da un koyuyorum. Şöyle şu bir.
Anlaşılıyor yani diyorsun finalde.
Yani şu iki. Ben bir eldiven takayım.
2 yemek kaşığı un koydum.
Aynen. Bu kadar bu zaten.
Tamam.
Bunu böyle birazcık sadece elimizle mıncıklıyoruz.
Hı.
Aynen. Ondan sonra buzdolabına atıyoruz. Öyle. Tabii benimkisi
Arkadaşlar karmaya çok küçük işte böyle eldiven bile olmuyor. Yazık.
çok küçük de değil aslında ama çok küçük değil.
Allah onu böyle yaratmış.
<laughs> Yo yo değil.
Evet.
Yani böyle bunu biraz mıncıklıyoruz birkaç dakika. Ondan sonra buzdolabına atacağız. Arkadaşlar böyle bir görüntü oluyor. Bunu şimdi buzdolabına atacağız. Bu biraz böyle kıtır kıtır böyle kurabiye şeyi gibi olacak. Bir tık daha hamuru gibi.
Bu crumble dediğimiz kısmı değil mi?
Aynen. Bunu şimdi ben buzdolabına atıyorum. Ondan sonra muffinimizi yapmaya geçiyoruz. Önce şu 3 tane yumurtamızı kırıyoruz.
Ay.
Sarı beyaz falan fark etmiyor.
Yo hepsi aynen.
Yapıştırıyorsun diyor.
Direkt 3 yumurta kırıyoruz.
Tamam.
Hiçbir şeyini ayırmıyoruz. Ayrımcılık yapmıyoruz. Bir su bardağı şekerimizi de ekliyoruz. Birazcık böyle karıştıracağız bir 3 dakika falan.
3 yumurta, bir su bardağı şeker.
Aynen. Böyle bir köpük köpük olana kadar karıştırıyoruz. Sonra da sıvı yağ, bir de böyle bir tane krema dökeceğiz içine. Bir paket.
Hı.
Öyle.
Tamam.
En sonda vanilya, kabartma tozu, un, nişasta falan filan onları ekleyeceğiz.
Mevzu bu yani.
Aynen öyle. Bu ama bir 4-5 dakika karışıyor aşkım. İstersen aynen böyle, aynen beyaz bir köpük köpük oluyor.
Sarılı kaybolacak. Köpük köpük olacak.
Yani kek kıvamı ya, normal.
Tamam.
Arkadaşlar böyle bir kıvam oluyor. Böyle beyaz tatlış bir kıvamı var. Şimdi bunun üstüne bir su bardağı sıvı yağ.
Hiç o şeyden eser kalmadı.
Aynen. Böyle pandispanya gibi oldu işte.
Yumurtadan. Bu da kremamız.
Sonra bir paket kremamız. Şöyle. Spatula'yı versene aşkım ya. Şu ilk çekmecede hemen. Yazık günah kalmasın. Baba veriyormuş baba.
Yazık mı günah mı?
Yani hem yazık hem günah. Baksana.
Yazık günah.
Şuralarına da birazcık geldi ama artık o kadar da yani olur.
<laughs> Lem pasaklı. Dağıttın her tarafı.
Ama yemek yapıyoruz, yemek.
Daha bir şey katacak mı patron?
Patroncum daha katacağız tabii ki de. Çayımız da demlendi bu arada.
Şuraya da koy.
Şöyle suyunu da döküyorum çayın.
Evet.
Şimdi arkadaşlar ne kadar? 2,5 su bardağı un diyor. Ben bunları eleyerek koyacağım.
Artı bir kaşık.
Artı bir yemek kaşığı daha un koyacağız.
Hı hı.
Şurada dursun.
Oha, bunu nasıl becerdin lan?
Magic.
Sihir gibi.
Şöyle şu bir. Aman alamadım ya. Şu iki. Şu biraz daha koyalım. Buçuk.
Hı. Artı bir.
Artı bir. Biz ne zaman artı bir oluyoruz aşkım?
Elbet bir gün.
Ellerim de un oldu. Ya şu lavabonun içini çekme Allah rızası için ya. Ay elimden de fırladı.
Aşkım olur, iş yapıyorsun sonuçta.
Tamam oğlum o bizim.
Önemli olan iş bittikten sonra.
Bari orası gizli bir alanımız kalsın.
Önemli olan iş bittikten sonra.
Neyse bir paket kabartma tozunu da döküyorum üstüne.
Hı.
Bir paket vanilya. Ya arkadaşlar bir mezarlık videosu çekelim dedik.
Valla
Kimse bizimle gelmedi ya. Gelmek isteyen varsa yoruma <laughs> yazabilir. Mezarlıkta bir gece.
bir gece değil de mezarlıkta korku filmi izleyeceğiz.
Ya da mezarlıkta korku filmi izleme artık. Yani hangisini istiyorsanız.
Ama böyle zindan gibi bir mezarlık düşünün yani. Hani ışığın ı'sı yok.
Şöyle yemek kaşığım yeter.
Açacağız böyle bir Dabbe filmini.
Aynen. Bir yemek kaşığı da nişasta koyuyorum bu arada.
Bir yemek kaşığı nişasta. Tabii Zeynep bu arada çok korkak bir kızdır ha yani.
Aynen. Evet ama yani ben kocam olduğu için cesaret ediyorum ama bari bir kişi daha olsaydı yani.
Ben de mesela seviyorum böyle korku şeylerini.
Kocacığım yalnız kalmasaydı.
Hoşuma gidiyor.
Ay bu da hala düşüyor.
Korkuyorum da ama seviyorum da yani o atraksiyon hoşuma gidiyor.
Yani. Benim de öyle. Korku filmi izlemek de öyle. Korkuyorsun ama izliyorsun işte yani.
Mesela Zeynep çok iyi biliyorum ki o gün ağlayacak.
Ya niye ağlayayım ya? Üf.
O gün aynen.
Derken bile ağladı. <laughs>
O gün ağlayacak işte.
Ya ağlamam ya.
Diyecek ki ne olursun Emre, çok korktum, çok pişman oldum.
Of. Ağlamam ama yani korkudan <laughs> altıma yapma ihtimalim çok yüksek.
Evet yani ben de yanında olduğum için o çekeceğiz o kokuyu artık.
Eski.
Ne o tarz bir şey işte oğlum sonuçta.
Pislik yapma.
Öyle bir gün geçecek yani çok iyi biliyorum. En azından 2 saat kalacağız. Çadır kuracağız.
Yani aynen en kötü 2 saat film sürüyor.
Aynen.
Bir de o çadırı kurması, toplaması o gecenin bir köründe.
İşte asıl
Şimdi güvenliklere yakalanmayalım sonra bizi de hırsız zannetmesinler.
lan güvenlikler volta mı atıyor?
Onlar da ayrı bir korkuyor.
Yatıp uyuyordur onlar. Ama şey sıkıntı, <laughs> sen o süzgeci ne yaptın şimdi, hiçbir şey yok yanında. <laughs>
Hayatım içinde un vardı, unu elledim ya 2 saattir elliyorum.
Hem süzgeçte bir şey kalmadı.
Kalmaması lazım zaten. Ben böyle yaptım şimdi elledim.
Ha. Yok mevzu genelde hani süzgeç bir şey.
Gel bak bu un döktüğünde böyle mi oluyor? Küçücük küçücük oldu, görmüyor musun çocuğum?
Harbiden ne?
Arkadaşlar bu adam benimle çok uğraşıyor. Bunu biraz dövün.
Özür dilerim. Çünkü kocanım, seninle uğraşacağım tabii.
Ay bak şunu da tatmadan.
Ya bak. Ben olmasam.
Yine ben hatırladım. Sanki kendisi hatırlamış gibi bak.
Ya ben ona bakıyordum ama.
Aynen kanka. Aynen. Birazcık da böyle karışsın.
Ne kadar karışacak böyle peki patron?
İşte ben bilmiyorum. Kıvamını hoşuma gittiğinde alırım. Ya böyle de bir 2-3 dakika karışır. 2 dakika diyelim.
O kadar lezzetli olacak ki.
Bir bütünleşsin. Sonra meyvelerimizi şöyle.
Buna koyu tadı ne veriyor peki? Koyu tat falan yok mu? Direkt böyle basıyor muydu?
Koyu tat ne be?
Hani böyle bir esmer bir renk oluyordu sanki. Öyle.
Hayır aşkım bunda olmuyor. O şey ya, adı nedir? Meyveleri koyduktan sonra kırmızılığını veriyor ya.
Ha, shake this, shake this, shake this.
Ondandır.
Doğru.
Bunda öyle esmer şeker muhabbeti yok.
Hadi bir an önce yap, çok canım çekti bunu.
Vallahi benim de canım çekti ya.
Şugar koydun değil mi şugar?
Tabii ki de canım.
Sorry. Normalde yanında filtre kahve falan yapalım dedik ama saat geç oldu. İşlerimiz vardı.
Evet. Birazcık fight fight.
Aynen. Double kill. Tekken. Double kill.
Tek shot. Tekken oynadık az önce. <laughs>
Komik bir insan. Şimdi meyvelerimizi atacağız. Ama onu bununla tabii ki de şey yapmayacağım.
Allah Allah.
Şunun bir tadına bakalım mı?
Böyle de inceler var tabi. Şu Taciroğlu beyaz peynir gibi.
Güzel kız. Bence bunun içine limon rendesi de çok güzel olur. Aşkım.
İş yapar.
Limon kabuğu rendesi de çok güzel oluyor. Ben geçen rendelemişim galiba.
Yapıştır gelsin o zaman. Ufak bir heyecan katar.
Ya vallahi şimdi uğraşmak istemiyorum. Teşekkürler.
Eski. Limon rendelemede ne var?
Aşkım şimdi istemiyorum.
Ama bir kere aklımıza soktun.
Öf, tamam dur o zaman.
Ben o böyle kıvılcım o şey tadı şu an merak ettim.
Tamam. Lanet adam tamam.
Yani biz bu küreyi bir gecede almadık yani. Aa! Pandik atıyor şerefsiz.
<laughs> Sırf şunu kullanmak için kabul ettim bu arada. Şunu sevdiğim için.
O tarağın değil mi o?
Aynen. Tarağım arkadaşlar.
O Zeynep'in egzama tarağı falan diyormuşum. <laughs>
Yok aşkım bu törpü, ayak törpüsü, ayak rendesi oluyor ya. Terbiyesiz bir insan oldun ya. Benim gibi bir kızla dalga geçmeye utanmıyorsun.
Vallahi ya. Vallahi ya falan. Efekt yaptım aşkım.
Çekemeyenler limon sıksınlar.
Evet.
Laf da sokamıyorum bu arada.
Niye seni çekemeyenler falan mı var yoksa?
Evet, öyle yorumlar aldım.
Allah Allah.
Daha 300 takipçiyle 400 takipçiyle bir yorum alıyorsak.
Harbi özel yorum geliyor Zeynep'e.
Gerçekten ya.
Özel yorumlar geliyor.
Neyse ne yaptım?
Harbiden. Ama cevap vermiyor benim karım şey biraz asil böyle.
Ay. Bence bu kadar yeter ya.
Ama sana bir söyleyeyim mi? Kur'an çarpsın güzel bir esans geldi ha.
Sen rahat olsana, biz bu işi yeni başlamadık.
Geçen pazartesi öğrenmedik ha.
Aynen. Biz bu işi çocukluğumuzdan beri anamızın mutfağını kirlete kirlete öğrendik.
Ya Zeynep yeter artık.
Allah'ım gene sabaha kadar makarna nadım koymamış yemişler. Bulaşığı da kaldırmamış. Vallahi ay git kahvaltımı hazırlayayım, yemek hazırlayayım, tabağımı toplayayım bilmiyorum.
O ara annen.
Yok be, hiç öyle yapmazdı. Hep şey yapardı. Ev mahvolsa da toplardı kadıncağız. Ne yapsın? Öğreneyim yapayım diye. Hevesimi kırmamak için.
Evet, bu videodan sonra herkes annesinin yanına bir buse kondursun.
Meyvelerimizi de atıyorum.
Müzik girer. Annem annem ben ne acılar çektim.
Meyveler birazcık canım uçmuş ya bunların.
Oo, orman meyvesi.
Şöyle.
Siz. Oo, oh my God.
Türlü ne var? Bayağı bir iki çeşit var. Böğürtlen var.
Vallahi buna frambuaz, böğürtlen, şu küçük olanlar ne? Ahududu.
Ahududu.
Çok mu bağırdım ya? Ahududu.
Ahular dudu.
Yani bunun da pahalı kısmı zaten bu orman meyvesi. Çünkü buna 200 gram konuyor ve bizim aldığımız paket 350 gram aşkım.
Yemin et.
Yemin ederim. Ben biraz göz kararı koydum ama yani bu 200 gram tarifinde. Haberiniz olsun arkadaşlar.
Yarısını mı kullandın ya? Ne yaptın şimdi anlamadım.
Yani neredeyse yarısını kullandık aynen.
Ha, biraz az koydum ben diyorsun.
Yani öyle yapmaya çalıştım.
Bir seferlik daha olsun diye.
Aynen.
İşte biz bugünlere böyle geldik işte.
<laughs>
O günlerden bugünlere geldim. O günlerden böyle king plate'ler, queen plate'ler hazırlayacak hale geldim ya. O kadar, o kadar iyi yerlere geldim.
Az olsun iki kere yiyelim.
Ne yapalım aşkım?
Güzel. Yerim seni. Seni yiyeyim mi?
Yani ye. <laughs> Bak böyle güzel bir rengi de oldu böyle.
Üşüdüysen yiyeyim seni. Oo, sanki böyle harbi ormanda böyle zehirli kek vardır ya böyle hani onu yiyince ölürsün ama yemeden de duramazsın.
Gökkuşağı. Hansel'le Gretel'deki.
Aynen Hansel'le
<laughs> Gretel.
Gretel'daki.
<laughs> Şivem arada kayıyor. Nereye kaydığını bilmesem de.
Zeynep'in genel kültürü çok iyi olduğu için hepsini bilir.
Aşkım, ben dalga mı geçiyorsun?
Yani.
Ne yapıyorsun?
Evet şimdi Zeynep'in çeyizinden
Anlamadım. Birazcık ben buna yağ dökeceğim çünkü yapışıyor. Arkadaşlar KitchenAid falan deyip böyle inanmayın, yapışıyor abi. Kandırıyorlar. O kadar para verdim, yapıştı. Yapışıyor. O yüzden siz yine birazcık da olsa ayçiçek yağınızı dökün.
Bunu aldığın günü hiç unutmuyorum ya. Şey böyle.
Ben de. Hayır bir de ben bunu fırın kek kalıbını almıştım. O da kırık mı çizik mi bir şey çıkmıştı. Bir de onu gittim verdim. Sonra geri de alamadım yenisini.
Aynen. Eksiye düştün ha.
Vallahi ya. Ben bu arada şey söylemeyi unuttum. Bu meyveleri una böyle bulayıp için atabilirsiniz. Çok dağılmaması için. Bu da bir minik taktik. Ben unuttum ama siz unutmayın.
Evet şimdi patron bu ne?
Very delicious. Bak bak şuna bak. Akıyor akıyor.
Hay Allah'ım.
<laughs> Allah.
Bu nasıl bir muffindir? Muffin miydi bu?
Koyma sahneleri birazcık böyle şey. Neyse.
Koyma sahneleri gayet güzel görünüyor şu anda.
Allah Allah. Akışkan mı yeteri kadar?
Aynen. Leziz. Nefis.
Ay, burnum çok kaşınıyor arkadaşlar. Sorry, benim biraz alerjim var da bu böyle mevsim geçişlerinde.
Evet, burnunu yakın çekim yapıyorum.
Mevsim geçişlerinde oluyor zaten, sesim de gördüğünüz gibi birazcık şey.
Burnu şeymiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilin diye söyledim.
Seninle çok uğraştığımın farkındayım.
Evet. Fark etmen güzel. Wow.
Karımsın oğlum, kimle uğraş?
Doğru. Doğru. Lanet olsun. Yine haklısın.
Evet, eşimin gözünden. Demek böyle görünüyor senin mutfağında.
Gayet güzel gibi.
Ya. Yani yok yok, üstüne eklersin şimdi sen onları.
Kız çok mu yaptık acaba? Aşkım onu çok eklememiz lazım.
Böyle bir şey olmaz, bir şey olmaz. Böyle mantar gibi kafaları çıkar.
Her şeye de bir şey ya.
Ay Allah'ım. Bak şu mesele çok... Heh.
Farkındayım hayatım.
Ben de bir şeyler katmak istiyorum sonuçta.
Sen katamazsın. Bu Zeynep'in mutfağı falan diyor bize.
Bak şurada mesela.
Aşkım tam
Zeynep yani mutfağı, bir de T harfi var yani. Hani Tayfun'da birazcık.
Z. <laughs>
Taze mutfak. Tayfun Zeynep.
Evet. Ama daha crumble falan da gelecek ve şişecek aşkım bu. Bak böyle bunu çok şişirdik.
İleride sana bir taze mutfak diye bir şey mi açsak acaba? Kafe.
Üf, evet ya, bir hayalimiz var. Arkadaşlar kafe açsak gelir misiniz? Gerçi daha YouTube'a abone olmuyorsunuz ya, neyse. Bu konudaki şeyimi.
Ya takipçilerimizi kızdırmıyoruz.
Aşkım.
Onu da ufak bir kaba koy aşkım. Var mı öyle bir kabımız? Aynı paraya.
Yani kendiniz evde yaparsanız her gün atıyorum böyle iş yerine giderken yanınıza bir kahve bir bundan alabilirsiniz.
Şimdi bu dondurduklarımızı böyle üstüne tulum peyniri gibi ekliyoruz değil mi?
Bak bu böyle bakın. Aynen öyle aşkım. Aynen tulum peyniri gibi vallahi aynen güzel benzettin ha. Aferin lan.
Teşekkürler abi. Bu işte o böyle zehirli görüntüyü veriyor değil mi? Hani böyle başın belaya girecekmiş gibi. Lan bunu yemesek mi acaba?
Yani artık bu görüntüyü o mu veriyor bilmiyorum ne veriyor.
Yemesek mi acaba falan gibi. O hissiyatı veriyor galiba değil mi patron?
Aynen patron.
Tamam.
1,5 kıymalı çek gibi.
Oğlum abinizle ilgilenin. <laughs> Peki karım bunları yapmayı nereden öğrendi?
Biz çok doldurduk onu ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Daha böyle zehirli gibi olsun ki.
İnternetten öğrendim.
Evet arkadaşlar, göre biz de atıyoruz internete.
Siz de bizden öğrenirsiniz belki.
Biz tabii bunları böyle deneye deneye yani güzelini bulana kadar tabii başımız yani çok da güzel şeyler yemiyoruz bazen.
Tabii ben bunu ilk defa yapmadım. Aynen. Eskiyim. Genel olarak güzel yiyoruz be, deme öyle.
Çünkü herkesin kendi tarifi var ama beğendiklerimizi özellikle paylaşıyoruz ki yani test edildi, onaylandı.
Evet yani biz böyle hani en şeyine, orijinaline en yakın olduğunu düşündüklerimizi paylaşıyoruz.
Aynen. Şimdi bu birazdan var ya böyle mosmor olacak, böyle dayak yemiş gibi.
Zaten ben fırını da açtım.
Evet. Şimdi şeyi fırına veriyoruz. Malum şeyi fırına veriyoruz.
Allah aynen verdik. Bunu da yanına koysam acaba?
Görüyoruz. Altına da koyabilirsin.
Patlamasın mı?
Ha. Şöyle yana da koyabilirsin.
Ay şimdi bu böyle biraz tehlikeli geldi.
Niye?
Ne bileyim.
Yok alta koy ya, bir şey olmaz aşkım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şöyle dursun.
O
Bir şey olursa senden bilirim.
Tamam, en kötü.
Teşekkürler arkadaşlar.
Kaç dakika?
Bir 35-40 dakika pişiyor.
40 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bakın böyle kafaları mantar gibi çıktı dışarıya. Birazdan o üstündekiler de çatlayacak.
Ama çok güzel gözükmüyor mu? Çatladı zaten bak hafif.
Altlardan böyle daha da çatlayacak. Alttan da böyle mor pembe şeyler çıkacak. Tam zehirli kısmı orası işte.
Ama çok güzel gözüküyor.
Altta da miniğimiz de burada.
<laughs> Onu biz yarın haşet ederiz ya.
O büyüyünce çok tatlı olacak.
Şimdi videoda bu küçük olanları yeriz, bu tatlı olanları. <laughs> Yarın kimsenin görmediği bir anda.
15 dakika falan kaldı zaten.
Evet, aşkım çok iyi gözükmüyor mu? İlk yaptığımda bu kadar güzel olmamış.
Evet. Evet, şimdi muffinlerimizi fırından çıkartıyoruz.
Arkadaşlar çok iyi gözükmüyor mu?
Beklenen an geldi.
Şu alttaki daha pişmemiş de. Uf, bakar mısınız şuna? Çok iyi.
Patron az daha çekersin sana zahmet.
Eski.
Işığın altına koysam şöyle biraz.
Bir saniye. Yanmamaya çalışıyorum bunda.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi
Arkadaşlar bakın efsanevi bir görüntü. Aslında çok iyi gözüküyor bu arada.
aynen böyle,
Ama birazcık içini çeksin tabii, bekleyelim bir 5-10 dakika da bari.
aynen şu an şey gibidir.
Ay aşık oldum ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Evet arkadaşlar, dışarıdan böyle bir şey 150'şer liradan satın alıyorsun.
Alamazsınız falan diyor.
Ama biz 200 TL tepsisini yaptık. Artı bir tane de şu baba.
Yani Allah. Onu da şöyle şu üste alalım. O da bir 10 dakikaya hemen olur zaten.
Evet.
Vallahi dışarıda tanesi 150 lira falan. Ben bakmadım ama öyle bir şey olması lazım.
Ben şöyle güzel bir görüntü. Elimize bu şekilde.
Vallahi kalite tecavüz değil.
Kalite tecavüz.
Gerçekten. <laughs>
Evet. Şimdi çayımız hazır.
Evet bakın 5 çay saati gibi şu bardağa, şu tabağa bakın.
Muffinlerimiz hazır.
Çok güzel.
Eşimin de çayı hazır.
Evet.
Şimdi test vakti. Kendi videomuzu izliyoruz.
Abi tadım yaparken de bence bir çekelim yani. Bir bakalım. Daha tadına hiç bakmadık çünkü. Hadi bismillah.
Dur, önümüze dökülmesin de şöyle çekeyim biraz. Test.
Hazır mısınız? Ben şöyle bir ortadan ikiye böleceğim. <gasps> Ama bakar mısınız şuna?
Arkadaşlar çok lezzetli.
Emin misin? <laughs>
Ama dökülüyor.
Yumuşacık, çok güzel. Gerçekten güzel.
Arkadaşlar videoyu deneyin.
Ay çok iyi.
Ya bu tarifi deneyin. 200 lira falan maliyeti var.
Evet.
Gördüğünüz gibi yani bayağı çıktı. Yani en azından beraber vakit geçirmek için ne bileyim işte farklılık olsun.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani böyle misafir falan geldiğinde de yanına yapılır bence. Güzel olur. En azından farklı bir tarif. Çok güzel.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, abone olun, like atın, yorum atın.
Yorum atın. Aynen. Beğenin.
Evet.
13 günlük kanalız yani. Bu video atıldığında 13 günlük kanalız. Destek olun.
Yeniyiz. <laughs> Bak adamım.
Tamam, biz bak böyle sizin için güzel şeyler paylaşıyoruz. Öpücükleri kapatalım.